Taşıtma bizim yaptığımız destekleme tünelin kendi zemini ve kayası üzerinde taşıtabilmek için geçici olarak yaptığımız desteklemelerden ibaret.
Hem ilimiz, Mersin ilimiz, hem bölgemiz, hem de ülkemiz açısından çok önemli, stratejik bir proje. En büyük karayolu projelerinden birisi. Mersin ile Antalya ilini birbirine bağlayan bir sahil yolu projesi. İki il arasındaki toplam yol uzunluğu yaklaşık 500 kilometre. Bu yol uzunluğunun 264 kilometresi Mersin ili sınırlarında kalıyor. Bu geliştirilen proje ile bu uzunluk ilk etapta 228 kilometreye inmek suretiyle 36 kilometrelik bir kısalma sağlıyor. Bu 228 kilometrenin de bugüne kadar Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımızın himaye ve desteklerinde Karayolları Genel Müdürlüğü ve Mersin Karayolları Bölge Müdürlüğü'nün yapmış olduğu ihaleler çerçevesinde 203 kilometresi bölünmüş yol ve BSK'lı olarak tamamlanıp vatandaşlarımızın hizmetine sunulmuş durumda. Geriye kalan 25 kilometrede ise çalışmalar devam ediyor, devam etmekte. Şu anda Büyükeceli Gözne arasındaki yol yapım inşaat alanındayız. Gördüğünüz gibi bir yandan viyadük çalışmaları, bir yandan hep birlikte tünelin içine de girdik. T3 tünelinde çalışmalar devam ediyor. Akdeniz sahil yolunda toplamda 28 tünelimiz var. 28 tünelinde 16'sının inşaatı tamamlanmış ve vatandaşlarımızın hizmetine sunulmuş durumda. Gene bu yol güzergahında 16 viyadük var ve bu 16 viyadüğün de 8'i tamamen bitirilmiş ve gene vatandaşlarımızın hizmetine sunulmuş durumda. Gene 8 tünel, köprümüz var. 8 köprünün de tamamı gene bitirilmiş, vatandaşlarımızın hizmetine sunulmuş durumda. Ayrıca 3 değişik farklı seviyede kavşak olarak ifade edilen teknik olarak kavşağında ikisi tamamlanmış durumda. Dolayısıyla yoğun, hummalı hem parasal değer itibariyle hem de sizler de görüyorsunuz fiziki şartlar itibariyle de zorlu bir coğrafyada çalışılıyor. Kaledran, Anamur Kaledran istikametinde de gene 11 kilometre yaklaşık 6 tünel ve 7 viyadükten oluşan kısmında ihalesi yapıldı. Şu anda ihalesi yapılmayan kısım kalmamış durumda. Ve devamında da Antalya tarafını da malumunuz takip ediyoruz. Orada da toplamda yaklaşık 12 kilometre uzunluğunda bir tünelinde gene inşaatları devam ediyor. Bittiğinde 500 kilometre olarak yaklaşık ifade edilen bu yolda ulaşım süresinde toplam 150 dakika kısalma olacak. Bunun 110 dakikası Mersin ilimiz sınırlarındaki çalışmalar sayesinde gerçekleşmiş olacak. Zaten hali hazırda bitirilen 203 kilometre bölünmüş yol sayesinde zaten bu 4-5 saatlere inmiş durumda. Bu daha da bu süre inşallah kısalmış olacak. Ve her şeyden önce daha güvenli, daha hızlı ve daha konforlu bir seyahat vatandaşlarımız bu yolda yapabilecekler.
Akdeniz sahil bölgesinde şu anda çok yoğun çalıştığımız bölgelerin başına geliyor Sayın Valim bu bölgemiz. Malumunuz.